Bana çocukluk günlerimi verin. Oyuncaklarımı önüme getirin. Başka bir şey istersem namerdim. Kaybolan yıllarımı kaale almam. Üzüntülerimi bir bir saymam. Demem yokluğun çok zor geliyor. Alıştım sensizliğe desem bile. Yokluğun beni benden ediyor demem. Dilimde kitlerim kelimeleri. Seni seviyorum demem, diyemem. Çocukluğumu verin, başka bir şey istemem. Her gün yıpranırım seni düşündüğümden ya da kendimi hiç düşünmediğimden. Dert ortağım, dert sırdaşım sensin demem. Can yoldaşım sendin diyemem. Hiçbir şey söylemem, söyleyemem. Ne kırgınlığımı hayata belirtirim, ne kızgınlığımı hissettiririm. Bana çocukluğumu geri verin. Görün bakın, değerini nasıl bilirim. Sen kapımızın önünde ip atlar gibi, benim cebimde bilyeler var gibi, hala çocukmuşuz gibi severim seni. Aslında hayat diyor ki, mutluluğu isterseniz şayet, ben buradayım elbet. Çocuk duygusuyla sevelim birbirimizi ilelebet. Çocuk duygusuyla.